Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Allah Huvallahu lezi la ilahe illa hu. Hu zamirdir. Arapçada o manasına gelir. O. Kim? Tabi Allah için kullanıldığı için Allah için o diyor. Ama o demindeyken Allah adını almamış idi Cenab-ı Allah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar. Diyorlar ki sahabeler, Ya Resulallah, Allah Allah adı anılmazdan evvelki ad neredeydi? Çünkü uluhiyetteki adına Allah denir. Uluhiyetten evvelki neredeydi? Allah Allah adını almazdan evvel neredeydi? Diye soruyorlar. O da diyor ki Allah Allah olmazdan evvelki yeri altında ve üstünde boşluk olmayan amadaydı. Şimdi tabii biz 7 mertebede, Muhittin Arabi Hazretleri öyle buyurmuş, 7 mertebede huluk mertebesinden uluhiyet mertebesine Cenab-ı Hak tecelli etmiş. Uluhiyet mertebesine Allah adını almış. Uluhiyet mertebesine gelmezden evvel bir nokta sırrındaydı. Ama 7 nokta üst üste geldiği zaman, elif haline geldiği zaman uluhiyet mertebesinde Allah adını aldı. Çünkü şifrede Allah elifle yazılır. Arapçada Allah böyle yazılır. Elif. Bu elif de noktalardan meydana gelmiş, 7 noktadan meydana gelmiş bir harftir. Elif olmazdan evvelki okunmaz o. Noktadır. Kur'an-ı Kerim'deki nokta sırrı deriz ona biz. Nokta sırrındayken okunmaz. Arapça bilen varsa biliyor. Onun için o deme gelmesiyle uluhiyet adını aldı. Ama nerededir? Bunun hakkında bir bilgimiz var mı? Allah nerededir? Allah her yerdedir. Allah mekandan, zamandan münezzehtir. Zat yönüyle. Zaten orada sıfat ve esma almadığı için hiç onun hakkında bir bilgi yoktur deriz. Ama hep hayalde, zanda Allah deriz. Oradan rububiyetine tecelli eder. Rububiyetinde ayan-ı sabite dediğimiz bu mahalde artık sıfat ve esma almıştır. Bura neredir? Gene ilimde. Bir rububiyet mertebesi vardır. Bu mertebede Allah rububiyet mertebesinde Rab esmasını almıştır. Hak esmasını almıştır ve 99 esma-ül hüsna'yı almıştır. Burada sıfatlar vardır, isimler vardır. İyi de nerededir bura? Neresidir? Bunun hakkında da bütün ulemalarımızın Bir yer göstermesi, bir yerde onu tanıtması mümkün değildir. Oradan ervah alemine çıkar, ruhlar alemine. Yani artık enerjinin hareketinin başladığı bir alemdir. Bura neresidir? Ruhlar alemi neresidir? Araf suresinin 172. ayeti kerimesinde Cenab-ı Allah diyor ki, biz Adem oğullarının zürriyetlerini arkalarından çıkartarak nefislerine şahit tutup ben sizin Rabbiniz değil miyim dedik. Onlar da bili dediler. Evet, sen bizim Rabbimizsin dediler. Nerede bu? Ehli tasavvuf bir mürşid-i kamilin huzurunda bezme elest diye tarif ettiği bir zahir olarak böyle bir ifade kullanır. Ama bunun yerini söyleyemez. Peki oradan ervah aleminden misal alemine tecelli eder Cenab-ı Allah. Bakın bir çekirdeğin gövde, gövdeden dal, daldan yaprağa geçtiği gibi her tecellisinde açığa çıkmak için ben gizli bir hazineydim. Bilinmekliğimi murad ettim. Onun için bu halka halk ettim. Kendi bilinmekliğini murad ettiği için Cenab-ı Allah ne yapıyor? Evvela nur halinde nurunu sergiliyor. Sonra ruhunu sergiliyor. Sonra aklını sergiliyor. Sonra kalemi sergiledikten sonra tecellilerin tümünün idrakına varıyor. Bizlerden varıyor tabii. Kendisini görmek istedi. Bu bakımdan ervah aleminden misal alemine tecelli ediyor ama misal aleminin neresidir? Misal aleminde nerede olduğunu kimse söylemiyor. Bir ilimden. O misal aleminden sonra bu dünya alemine, yani şehadet alemine tecellisini gösteriyor. Şehadet alemi neresidir? Ha, dünya yüzü diyoruz. Onu görüyoruz. Onu görüyor ve biliyoruz. Çünkü o alemde yaşıyoruz. Şehadet aleminde yaşıyoruz. Zıtlar alemi dediğimiz bu alemde yaşıyoruz. Bir burayı biliyoruz. Bundan evvelki gelen ne misal aleminden haberimiz var, ne rububiyet mertebesindeki rububiyet aleminden haberimiz var, ne ervah aleminden haberimiz var, ne uluhiyet mertebesinden haberimiz var, ne de huluğundan haberimiz var. Ondan sonra bunların hepsini iade eden insanı kamil. İnsanı kamil arşın üzerine oturmuş, bütün ayaklarını aşağı sallamış, bütün mertebeler, ruh mertebelerini böyle seyrediyor. Peki bu neresidir? Bunun hakkında da bir bilgi yok. Yani şunu demek istiyorum. Yalnız zıtlar alemi dediğimiz, şehadet alemi dediğimiz, şu bizim bulunduğumuz mülk alemi dediğimiz bu alemin dışında hiçbir alemden haberimiz yok. Yani yok, 7 tane alem var. 7 tane alem saydım. Bunlar nerededir? Profesör bunların yerini göstermiyor. Bunları hiçbir ilim erbabı yerlerini tayin etmiyor.
İşte madem bu insanoğlu alemi kübradır. Cenab-ı Allah bu insanoğlunu لَقَدْ halaknel insane fi ahseni takvim en üstün bir biçimde yaratmışsa o zaman bu alemler hepsi bu insanda var. Peki bu insanın açalım şöyle sayfa sayfa. Bu insanın 7 sayfa halinde açarsak, 7 sayfa halinde açtığımız zaman hu mertebesi neresidir? Hu mertebesinde o zamir olan o hu mertebesini biz bu insanoğlunda nerede görebiliriz? Oradan uluhiyetine tecelli ettiği zaman Allah'lık kulun neresindedir? Kulluk dediğimiz rububiyet mertebesi neresindedir? Ruh mertebesi neresidir? Misal alemi neresidir? Ve tüm vücudunu ihate eden bu şehadet alemi neresidir diye sorduğumuz zaman teşekkülüne bakmamız gereklidir. Teşekkülünde insan vücudu tabi kadın, erkek yaratılış itibariyle Adem zatı Havva sıfatı remzeder. Adalette, şeriatta kadınla erkeğin arasında hiçbir fark yoktur. Her ikisi de %50 kadının, %50 de erkeğin hakkı vardır. Yaşamda, muamelede, her türlü idrakta kadının erkeğe, erkeğin kadının üstünlüğü yoktur. Allah'ın indinde beyazın siyahı, siyahtan beyazın üstünlüğü yoktur. Allah'ın indinde üstünlük takva iledir diyor ayet-i kerime. Onun için o ayrı bir varlıktır, o da ayrı bir varlıktır. Ama yapıdaki olan teşekkül yönüyle <coughs> er Adem'dir. Sıfat Havva'dır. Bu yönüyle alıyorum. Yoksa şey yönüyle almıyorum. Evvela üstün olan Adem'den bahsedelim. Adem'e baktığımız zaman Adem'in bir neslin çoğalması zuhur edecek. Neslin çoğalmasının zuhur edebilmesi için bir erkeğin henüz daha o neslinin çoğalması olan mennin meydana gelmezden evvel nerededir? Altında ve üstünde boşluk olmayan amalığındadır. Peki o neresidir? Bütün o kişinin, her kimse, o kişinin zahir yönüyle damarlarında, iliklerindeki olan o enerjinin halidir. Ama hiçbir yerde görünmüyor. Hiçbir yerde bilinmiyor. Herhangi bir varlık olarak sıfat da yok. Sıfat ve esma da yok. Ama onda o mevcut. İşte huluk budur. İnsanoğlunda kendisindeki olan o enerjiyle o neslin çoğalması enerjisinin mevcudiyeti vardır ama neredeyse. Onun hakkında hiçbir bilgimiz yok.
Damarlarda, iliklerde, bütün vücutta namütenahi olarak, mekansız ve zamansız olarak altında üstünde boşluk yok. İşte nokta sırrı. Peki buradan uliyetine tecelli edecek. Uliyetine tecelli ettiği zaman o öyle bir hale gelir ki bir zevk, bir aşk, bir izale hale tecelli ettiği zaman onun bir damla su haline dönüşmesi vardır. Meni diyoruz ona biz. O henüz daha bakın dikkat ederseniz bir sıfat almamıştır. Bir esma almamıştır. Bir tek alak. Kur'an-ı Kerim öyle ona diyor. Bismi rabbikellezi halak. Alak bir damla. Henüz daha hiçbir şey yok. Burada demek ki o vücudun iliklerindeki, o vücudun namütenaya damarlarındaki onun bir damlaya dönüşmesine uluyet dendi. Çünkü ona Allah. İşte o damladır esas insanın teşekkülünü meydana getirecek.
Çekirdek.
Cenab-ı Allah da aynı. He?
Çekirdek, tohum.
Çekirdek bu. İnsanın nütfesi bu. Orada uluyet adını aldı. Sonra bu anne rahmına düştü. Dikkat ederseniz uluhiyetten sonra rububiyetine tecelli ediyor. Rububiyette artık sıfat ve esma alıyor. Anne rahmine düştüğü zaman belirli bir şeyden sonra alak demek askıda olan demektir. Direkt rahme düşmüyor. Sonra düşüyor. Birinci 40 günde kan pıhtısı. İkinci 40 günde et pıhtısı. Üçüncü 40 günde kol ve bacaklar teşekkül ettikten sonra tam 120 gün sonra ruh mertebesine intikal ediyor. Bakın rububiyet mertebesinden sıfatlar, esmalar alıyor ama henüz hareket yok. Anne rahmindeki çocuğun gelişmesinin hali, insanı ben misal verdim ki tabii insanla kayıtlamak değil bu da onun misal veriyorum burada. Ve böylece ne yaptı? Ruh mertebesi 120 gün sonra hareket başladı. Anne karnındaki çocuğun hareketi başladı. Çünkü ruhundan üfürüldüğü zaman hareket başlar. Ama henüz daha dünyaya gelmiş değil. Çocuk hareket halindedir. O ervah aleminden sonra misal alemine tecelli eder. Misal aleminde çocuk biliyorsunuz 9 ay veya 9 ay 10 gün bir gelişmesindeyken gidin doktora onu bir film çektirirseniz onun gözünde görürsünüz, kollarını görürsünüz, ellerini görürsünüz, azalarını görürsünüz, hareketini de görürsünüz. Aynen misal alemi budur.
Anne karnındaki çocuğun gelişmesi ve büyümesi hali misaldir. Biz buna hayal alemde diyoruz aynı zamanda. Hayal alemi diyoruz. İnsanoğlu hakikaten hayalperestse, yani rahmani hayaller var, bir de nefsani hayaller var. Hayalperestlik burada nefsani yönü değil de rahmani bir hayal halindeyse kendisi düşünüşlerinden sonra hakikaten o düşünüşlerini halletti. Mesela Edison bazı şeylerle düşüne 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 hayallerle yerini bulmuştur. İnsanlığa fayda sağlamıştır. Tahakkuk ettirebilir. Aynen onun gibi. Biz de bu misal alemindeki hayallerimizle geliştik. 9 ay veya 9-10 gün, 9 ay 10 gün içerisinde gelişme zuhur etti. Sonra dünyaya geldik. Dünyaya gelmemizle beraber şehadet alemine geldik. Dikkat ederseniz ta damarlardaki, iliklerdeki bilinmezlik olan o noktanın sırrından elif olduk. Elif de, Elif, B, T, S gibi 28 harfin şekilleri büründüğü gibi bir nütfenin anne rahmine düşüp, gelişip dünyaya gelesiye kadar olan devrelerini gözümüzün önüne getirdik. Ve dolayısıyla uluyet mertebesi neresiymiş? Meni devriymiş. Rububiyet mertebesi neymiş? Rab esması, hak esması, esmaların bulunduğu yer. Anne karnındaki olan 40 gün kan pıhtısı 40 gün, et pıhtısı 40 gün, kol ve bacaklar diyoruz ya. Bak yerlerini teker teker gösteriyorum. Bir teşekkül. Siz varsanız Allah oradaki tecellisiyle var zaten. Onun tecellisi olmasa siz yoksunuz. Ayrı değil bunlar. Ama ayrılır, anlatılırken ayrı anlatılmaktadır. Sonra dünyaya geldik. Dünyaya geldiğimiz zaman dikkat ederseniz doğan çocuk bir fıtrat ilmiyle dünyaya gelir. Annenin memesini bilmez ama fıtratta ona öğretildiği için o annenin memesini bulur. Sütü oradan emeceğini, gıdalanacağını bilir. Yani fıtrat ilmiyle 7 yaşına kadar annesini tanır, babasını tanır. Ve böylece 7 yaşına kadar bir fıtrat ilmiyle sabidir, günahsızdır. Hiçbir şeyden sorumluluk yoktur bu insanın. Doğdu, dünyaya geldi. Ama dünyada 7 yaşına kadar böyle oldu. 7 yaşı ile 13 veya 14 yaşına kadar olan demde nefis babı başlar. Sümme redet esfele safilin. Cenab-ı Allah dikkat ederseniz Tin suresinde diyor ki ve tin ve zeytun ve tursinine ve hazel beledilimin legat halaklal insane fi ahsen takvim. Ben en üstün içinde yarattım. Yarattım. Sümme redet esfele safilin. O yaratmış olduğum en üstün içindeki insanı aşağıların aşağısına reddettim. Yani aşağıların aşağısına gönderdim. Demek ki dünya yüzüne gönderilmemiz bizim nefis alemine gönderilmemiz demektir.
Daha evvelden sorumluluk yoktu. Nefis alemine gönderilmemiz demektir. Nefis alemine gönderildik. Nefsimiz bize öyle ayrılıklar yaptı ki Allah ayrı, sen ayrısın. Çünkü kendi varlığım var. Ahmet'in de ayrı varlığı var. Mehmet'in de ayrı varlığı var. Hep kendimi ayrı görmeye başladım. Kendime göre kendime aklım var. Onun da aklı var. Ben gel diyorum, öteki git diyor. Sözlerde ayrılık var, bakışlarda ayrılık var, duyuşlarda ayrılık var, konuşmalarda ayrılık var, yaşamda ayrılık var, işte güçte hep ayrılık var. 14 yaşına kadar veya akıl baliğ olduğumuz dediğimiz, bedensel olarak akıl baliğ dediğimiz, akılın kemalata gelesiye kadar olan demde nefis bu ayrılığı yaşatıyor. Kendisinin iradesi olmadığı halde iradeye cüziye imal ediyor kendisine. İradeye cüziye imal ediyor. Elbette irade Allah'ın. Hayat, ilim, irade Allah'ın. Fakat kendisine olmadığı halde bir iradeye cüziye ekliyor. Allah'ın iradesi var ama diyor benim de irade cüziyem var. İster gelirim ister gitmem diyor. Yani kendisine bir varlık veriyor. Allah'ın varlığı var, benim de varlığım var. Allah ben diyor, ben de ben diyor. Bu ikilik işte. Nefis ikiliği ister. O bakımdan bu vadide biz hak ve hakikatten uzaklaşıyoruz. Daha evvelden uzak değildik bak. İşte bu ikiliye girdiği andan itibaren akıl baliğ olmasıyla beraber Cenab-ı Allah kulunu mesul tutuyor. Daha bu ana kadar mesuliyet yoktu. Sabiliğiyle mesuliyet elde etmiyordu. Şimdi ise Allah ayrı, ben ayrıyım. Ben yapıyorum, o da yapıyor. Kendisini ayrı görmektir nefis. Nefis demek, nefis Allah'tan kendisini ayrı görme halidir. Böylece süfliyet olan nefis, aslında nefsin kendi varlığı yoktur. Ulviyetteki adına ruh, süfliyetteki adına nefis denir. Ama süfliyette olduğu için kendini ayrı görmesi nedeniyle hak ve hakikatten uzaklaştı. Bu uzaklaşmasından mütevellit imtihan başladı. Şimdi bu demde bir salik, bir kişi mürşid-i kamile gelse, mürşid-i kamil eteğinden tutsa, o biliyor çünkü bu devrelerin hepsini biliyor ve görüyor. Dolayısıyla ondan bu tahsili yaparsa, kendisi onun dizinin dibine oturduğu zaman Nisa suresinin 64. ayet-i kerimesinde biz onları size niçin gönderdik biliyor musunuz? Nedamet ve pişmanlık duyduğunuz zaman karşı karşıya oturup tövbe yaparsınız için. Tövbe yaptığınız zaman karşılıklı tövbe edişinizi Allah kabul eder ve sizin kötülüklerinizi iyiliğe tebdil eder diyor. Demek ki bir insanın kendiliğinden mürşitsiz, şahitsiz tövbe etmesi, Ya Rabbi ben sana döndüm demesi yeterli değilmiş.
Allah şahit istiyor bakın. Bir mazharın bir mazhara şahitliğini istiyor. Halbuki oradan işleyen de o, oradan işleyen de o. Ama buna rağmen şahitlik istiyor. Ayet-i Kerime 64. ayet. Nisa suresi 64. ayet-i kerime. Şahitlik istediği için buna tövbe ettiriyor. Tövbe ettiği zaman da Allah onların tövbesini kabul ediyor. Ve o andan itibaren verdiği sözün tahsilini yapıyor. Salih amel işlemeye başlıyor. Nedir? Evvela zikir veriyor kamil salike. Kamil mazharından Cenab-ı Hak veriyor. Zikirle gönlünü temizlemeye başlıyor. Zikir bir süpürgedir. Gönül evini devamlı temizler. Ama sen o zikiri alır da kapının arkasına koyarsan o gönül evi hiçbir zaman temizlenmez. Ama o zikiri süpürgesini aldıysan, devamlı o gönül evini temizlersen o zaman padişah oraya gelir, konar. Çünkü orası temiz olursa gelir, misafir konur oraya. Temiz olmazsa konulmaz. Böylece tahsil başlıyor. Yani esfelden uruç başlıyor. Uruç demek yükselmek demektir. Uruç demek ikilikten birliğe doğru yolculuk yapmak demektir. Buna biz tasavvufta mıstık yolculuğu diyoruz. Senden sana sefer. Canım, Allah bana şah damarımdan daha yakınsa ben nasıl yolculuk yapacağım? Nereden nereye yapacağım? Sizin anladığınız gibi zaman dilimi içerisindeki yolculuk değil, an dilimi içindeki yolculuk bu. Bir idraksızlıktan idraka, bir bilinçsizlikten bilince, hakkın bilinmeyişi, hakkın mevcudiyetinde kendinde görmemezlikten onu görme haline dönüşme yolculuğudur bu. Bilme yolculuğudur. Tarik yol demektir. Ama ilim irfaniyet yolu işte. Yoksa bildiğimiz gibi araba yolu değil. Böylece kişi ne yaptı? Oruca başladı. Sorumluluk başladı. Sorumlulukla beraber verilen zikir yaparsa kendisine nispet etmiş olduğu o üç hasleti, tevhid-i efal, tevhid-i sıfat, tevhid-i zat mertebelerinin tahsiliyle kendisine nispet ettiği fena-i efal, fena-i sıfat, fena-i zat yapmak suretiyle kendisine ait varlığın olmadığını, kendisindeki varlığın Cenab-ı Hakk'ın varlığı olduğunu idrakına varmasıyla beraber yolculuk ve bitmiştir. Ve ondan sonra hak ve hakikati artık senin varlığın kalmadı. Ölmeden evvel öldün. Sendeki varlık Cenab-ı Hakk'ın varlığı oldu. O zaman sen Rabbini Rabbinle bilirsin, Rabbini Rabbinle görürsün. Sen Allah'ı göremezsin. Sen Allah'ı da bilemezsin. Çünkü senin gücün kuvvetin yok ki, ilmin irfaniyetin yok ki bilesin. O bakımdan Rabbimi Rabbim bildi diyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimi Rabbim gördü diyor. Şimdi Rabbini Rabbinle bildin. Rabbini Rabbinle gördün. Nasıl gördün? Biraz evvel söylemiş olduğumuz ta yukarılardaki o zatından ta kulluk mertebesine kadar olan tecelli mertebelerinde nasıl şekil aldığını.
Nasıl suretlendiğini, nasıl bir şekilde sana göründüğünü müşahede ettin. O zaman hangi vadide olursan olun, hangi yerde olursanız olun, hiçbir zaman sizi aldatmaz. İkinci Murat tebdili kıyafet yaparmış da ahalinin arasına girermiş. O zaman kanun çıkartmış. İçki içmek yasaktır falan diye. Sandalların aralarında gizli yerlerde balıkçılar da içki içerlermiş. Onlar tebdil kıyafetle onların yanına varmış. Onların yanına vardığı zaman doğru, tabii bir tanesi onu tanıyor. Tanıdığı için hangi kıyafete girerse girsin o onun gözünden kaçmamış. Ama diğerleri sıradan bir vatandaş olarak görmüşler. Hiç kimse ne saygı ne hürmet bilmem ne var. Yok. Sıradan bir kişiymiş gibi muamele ediyor. O adam tanıyınca buyurun padişahım demiş. Ötekiler bakmışlar. Ne padişahı ya, o adam dilenci kıyafetinde. Ne padişah? Ben tanıyorum demiş. Yani tanıyan artık hangi vadide olursa olsun, çekirdeği ben yaprak da olsa yaprakta da görürüm, tanıyorsam, dalda da görürüm, gölde de görürüm, meyvede de görürüm. Tanımıyorsam yaprağı yaprak görmekten, dalda dal görmekten başka hiçbir şey yapamam. Yani kişi padişahlığını tanıyorsa, Cenab-ı Hakk'ı tanıyorsa her nerede olursa olsun, ister dilenci kıyafetinde görse de orada görür. Müftü kıyafetinde olsa müftü de görür. Başbakan, Cumhurbaşkanı kıyafetinde ise orada da görür. Çünkü oradaki varlık onun dışında değildir. Orada o kisveye girmiştir, buradaki bu kisveye girmiştir. İster amele olsun, isterse general olsun. Hiçbir şey fark etmez. Öz önemli. Demek ki tanıyan için hiçbir şey değişmiyor. Bizler de bu vadilerde işte o birlik deryasına girdiği zaman Cenab-ı Hak artık Rabbim Rabbimi bilen, Rabbim Rabbimi gördüğü için hangi mertebede, hangi yerde, vadide olursa olsun, ister hırsızda, ister kumarbazda, ister meyhanecide, sahtekarda tecelli ettiğini onu görür. Ama o kişinin de aslının durumunu görür ve bilir. Allah'a eksiklik isnat etmez. Orada görünen odur ama oradaki tecellisi öyledir der. Gördünüz mü? İşte böylece Cenab-ı Allah'ın tecellilerinin altı mertebedeki yekûnuna da insana kamil denir. İnsana kamil bu mertebeye geldikten sonra hangi mertebede olursa olsun, ister dilencide olsun, isterse başbakan veya cumhurbaşkanı da olsun, onun hepsinde yerlerine göre değerlendiren, yerlerine göre muamele eden kişidir. İslam dini fark dinidir. Onun için İslamiyet bir ibadet ve taat dini değildir. İslamiyet bir yaşam biçimidir.
Gönüllerde huzur ve refah, iyi niyet, güzellik, daima insancıl, herkesi kendinin hakkı gibi başkalarının hakkını da koruyan, kendine nasıl şefkat ve merhametle muamele ediyorsan herkese de o şekilde şefkat ve merhamet yapan bir dindir. Yoksa kendimi karayım, ayırayım, başkalarına ama ne yaparsa yapar. Hayır. Onun için işte melamilikte hepimiz birimiz, birimiz hepimizdir. Cenab-ı Allah inşallah bu idraklarla vuslat buldurup o kemalat sahibi olduğumuz zaman o mertebelerin hangisinde tecelli ederse etsin, o mertebenin şekliyle görüneceği için illa yani uluyet mertebesindeki olan elif gibi göreceğim demeyiz. Ben Kur'an-ı Kerim'e baktığım zaman elifi bakıyorum bir üvendire gibi bir direk. Ama B'de bükülmüş. Cim'de başka, Mim'de başka, Ra'da başka, Dal'da başka. Demek ki her harfte o elifin şekillere bürünmesinden başka bir şey değil o harflerin hepsi. Dalda elbette dal gibi görünür. Elif gibi görünmez. R'da R gibi görünür. Cim'de cim gibi görünecektir. Ama aynı harftir. Değişmez. İşte Cenab-ı Hak da 28 harfte nasıl kendini şekillerde 28 harfte kendisini gösterdiyse, yaşam biçiminde de 28 peygamberde Adem Aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar 28 peygamberde kimisinde Adem aldı, kimisinde Şit aldı, Nuh oldu, İdris oldu, Musa oldu, İsa oldu, Muhammed isimleriyle göründüyse hepsi onun o esmaların, o mertebelerdeki olan resim, esma ve şekillerinden ibaret olduğunda, tebligatçı olduklarında, Allah'ın bize meşazlarını bildirdiklerinde görmüş ve bilmiş olduğumuz için hiçbir peygamberi biz inkar etmeyiz. Hiçbir evliyayı inkar etmeyiz. Hiçbir tecellisini inkar etmeyiz. Yalnız ve yalnız Muhammed olanlara mahsustur bu. Bu bakımdan bu irfaniyet ve kemalat işte kemalatı olan Hz. Muhammed'in ümmetine hastır. O da kemalat sahibi olmasının nedenidir. Cenab-ı Allah inşallah bunları idrak ettirsin. Bizleri bilmiyorsak bildirsin, görmüyorsak göstersin de bizler de bunlara vakıf olalım inşallah. Mutluluk ve huzur içerisinde yaşantımıza devam edelim. Sadakallahu aleyhi ve sellem.